Anne İşleri YouTube örgü kanalımdan hepinize sevgi selamlar. Yine sizlere harika bir çalışma göstereceğim arkadaşlar. Bu gördüğünüz bereyi ben çok öncelerde örmüştüm. Eski bir çalışmam bu. Benim eski kanalımdaki videolar silindiği için şimdi elimde olan yedeklerden yüklüyorum ama yoksa da tekrar çalışıp sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Bir arkadaşımız istedi arkadaşlar bu modeli ama bir türlü modeli hatırlayamadım nasıl ördüğümü. Gerçekten çok uğraştım ve çözemedim. Kanalları gezdim işte belki öğren vardır arkadaşlardan diye, fikir alayım diye hiçbir yerde de bulamadım. Sonra Instagram'da kısacık bir video çekmişim. Kendi derdime kendim ilaç oldum yine. Oradan hemen hatırladım nasıl ördüğümü o kısacık videodan. Çünkü hem düz zaten iki sıradan oluşuyor. Hem düzünü göstermişim hem tersini göstermişim. Bu da bana çok yardımcı oldu ve ben sizlerle hemen bu bereyi tekrardan bir hatırlatıp çalışmak istedim. Berenin tamamını çalışmayacağım arkadaşlar. Şöyle kalın bir ip bu. Kar topu No 1 dediğimiz ip. Kalın bir ip bu arkadaşlar. 150 metrajlık bayağı kalın bir ip gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi bereyi kısaca özet geçip aslında örneği anlatacağım. 2 ters 2 düz lastik örmüşüm. Burada gördüğünüz gibi 15 sıra ve şöyle lastik ölçüsü vereyim. 5 santim. Bere için lastiği örmüşüm. 80 ilmek başlamışım. Burada 80 ilmek var. Örnek anlatacağım ama bere örmek isteyen arkadaşlar için bakın böyle kalınlıkta bir ip, 150 metrajlık bir ip, 5 numara şiş, lastik kısmını 4 ile yapın, üst tarafı da 5 ile yapın. Eliniz çok sıkıysa 90 ilmekle başlayabilirsiniz. Üst tarafı çok genişlemesini isterseniz arkadaşlar arada ilmek eksiltebilirsiniz. Çünkü bu büyüyen bir örnek, genişleyen bir örnek. O nedenle şu aralarda ilmek eksiltebilirsiniz veya bu şekilde dökük güzel bir bere olsun derseniz de örmeye devam edebilirsiniz. Hemen anlatımıma geçiyorum. Şimdi elime şöyle 4 numara şişimi aldım. Size anlatım yapacağım için. Hemen buraya bir 20 ilmek atıyorum. 20 ilmek atıyorum ve üzerine 2 ters 2 düz lastik örüyorum. Sanki bereyi anlatıyormuşum gibi de olsun. 2 ters 2 düz. Örgümüzün tersinde de yine 2 ters 2 düz ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. Lastik boyunu berenizde istediğiniz boy örebilirsiniz. Ben 5 santim örmüşüm eski çalışmamda. Ama siz istediğiniz boy daha uzun da örebilirsiniz. Katlamalı lastik de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi hemen örneğe geçiyorum. Örgünün şu an şöyle ters yönündeyim. Buraya bir ters örgü örerek örüyorum.
Örgünün tersinde bir sıra ters örün. Lastiğinizi bitirdiğinizde. Model uygularken de aynı taktiği uygulayın. Şimdi modele geçiyorum. Model çok basit. İki sıradan oluşuyor. Ama çok güzel. Şimdi ilk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi de düz örüyorum. İkinci ilmeğimi içinden batıyorum. İpi doluyorum. Çekerken bir sıra alttan. Bakın şu sıra var ya, şu sıra arkadaşlar. Şu sıra. Şuradan batıyorsunuz, ipi de alıyorsunuz ve bir sıra alttan. Gördünüz mü? Bırakıyoruz. Bir düz ve ikinci ilmeği yine aynı şekilde içinden batıyoruz. İpi alıyoruz. Direkt çekmiyoruz, bakın böyle direkt çekmiyoruz. Bir sıra alttan şöyle bir sıra alttan batıp bırakıyoruz. Bir tane düz örüyorum. Battım. Bakın şöyle göstereyim. Şu bir sıra alt var ya, şu ip, aradaki ip. Bunu almış oluyoruz. Şöyle battık. Bir sıra alttan çıkıyoruz. Bir tane düz örüyorum. Yine bakın battık. Şu alttaki sıraya batacağız. Şöyle batıyoruz. İlk sıra bir böyle zorluyor ama sonra pıt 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 örebiliyorsunuz. Şöyle batıyorum. Bir sıra alttan alıyorum. Battık, düz ördük. Batıyoruz ve bir sıra alttan alıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Batıyoruz. Bakın şöyle bir sıra alttan alıyoruz. Bir tane düz batıyoruz. Şöyle önce bir genişletin ilk sırada. Şöyle bat, bir sıra alttan al. Bir tane düz. Yine sonuncu yapacağız. Bunu da aynı şekilde bir batıyoruz. İçine batıp bir sıra alttan alıp kenar ilmeğimizi örelim. Örgünün tersinde arkadaşlar bu örgü hep düz yönde örülüyor. Yani hep aynı yön örüyorsunuz. İp arkada, şöyle bakın şişinizin arkasında. Şu iki tane aldığınızı birlikte, tek olanı tek. İki tane aldığımızı birlikte, tek olanı tek. Düz olarak örüyorum. Bu şekilde. İki sıra bu model. Sadece bu kadar. O kadar basit ki arkadaşlar ama görüntü muhteşem değil mi?
Bereyle ilgili sormak istediğiniz sorular olursa Anne İşleri Instagram sayfamdan sorularınızı bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar YouTube'dan yazıyor. Oradan sizlere cevap vermem biraz zor oluyor. O yüzden soru sormak istediğinizde, örnek göndermek istediğinizde Anne İşleri Instagram sayfamdan takip ederek beni oradan bana gönderilerinizi gönderip sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi iki sıra örmüş olduk. Örgünün şu anda yine düz yönündeyiz. Düz yönündeyiz ama hep dediğim gibi ip arkada olacak ve düz olarak öreceğiz örgümüzü. Şimdi biraz önce ne yaptık? İlk ilmeği aldık, ikinci ilmeği örmüştük değil mi? Şimdi o ilk ilmeği, ikinci ilmeğe bakın zaten çift ördüğüm şurada belli. Bu hep değişerek gidecek. Bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir bunu alttan alacağız. Biraz önce bunu düz ördük, bunu alttan almıştık. Şimdi bunu alttan alıyoruz. Şimdi içinden batıyorum, geçiyorum. Bakın artık çok da kolaylaştı. Hemen alıyorsunuz. Gördünüz mü? Çünkü ters göründüğü için örgü. Aldık. Yanındaki biraz önceki çift aldığımızı tek örüyoruz. Bu tek olanı da hemen batıyorum. İçinden geçiyoruz. Diğerini düz örüyoruz. Bakın bu tek. Şu çift ördüğümüz. Belli oluyor zaten. Hemen batıyorsunuz. Bir sıra alttan tutup bırakıyorsunuz. Bir tane düz örüyoruz. Battık. Alttan tut çek. Düz ör. Yine düz olarak böyle örüyoruz. Bakın alttakini birlikte alıyoruz. Düz örüyorum. Battık. Alttakinden alıyoruz. Bir düz. Batıyorum. Alttakinden aldım. Bir düz. Bat, alttakinden al. Bir düz. Bat, alttakinden al. Bir düz. Kenar ilmeğimiz. Sıra başına kadar hep düz olarak örüyoruz. Düz örerken iki tane alan ilmeği ikisini bir örüyoruz. Evet, yine örgünün düz yönündeyiz. İlk ilmeğimizi aldık. Bakın bu biraz önce alttan battığımız ilmek. O nedenle düz örüyoruz. Bir sonrakinde de bunu alttan batacağız. Şimdi bu batmadığımız tek olan. Bunu da yine şöyle alttan alıyoruz. İkisini birlikte şişe takıp çıkarıyoruz. Bir tane düz örüyorum.
Sıradaki ilmeğe alttan batıyoruz. Bir tane düz. Bakın içinden batıp ipimizi aldıktan sonra alttan alıyoruz. Bir tane düz, bat, alttan al. Bir tane düz, batıyoruz ve alttan birlikte alıyoruz. Bir düz, bat, alttan al. Bir düz ve şöyle alttan alıyoruz. Çok kolaymış değil mi arkadaşlar? İki sıra, sadece iki sıra. Örgünün tersinde de bir düz ve ikili aldığımız ilmeği birlikte örüyoruz. O kadar basit. Bakın ikili ilmeği birlikte örüyorum. Düz örüyoruz. Birlikte örüyoruz, düz örüyoruz. Hep düz yönde örüyoruz örgüyü. Bu arada da ince şişle ördüm. Kalın şişle örmedim. Kolayıma geldi bunu örmek. Bakalım duruşu nasıl olacak. Kalın şişle örünce daha koca koca duruyor. Daha güzel duruyor ama bununla da güzel duracağına eminim. Biraz sık olur işte inceyle örünce bu tür kalın ipler. Evet, örnek bu kadar. Hemen bir sıra daha hızlıca geçeceğim. Göründü mü örneğimiz? Daha görünmedi. Bir tane daha. Birkaç sıra öreyim. Örnek bir görünsün. Ondan sonra bereyi tamamlayalım beraber. Bakın şimdi bunu alttan alacağız. Hop, şöyle alttan alıyorum. Bir düz. Alttan alıyoruz. Bir düz. Şimdi biraz hızlıca geçeyim ben arkadaşlar. Evet, şöyle birkaç sıra ördüm. Örnek de kendini gösterdi gördüğünüz gibi. Ördükçe zaten kendini gösteren bir örnek. İnce şişle de gayet güzel pıtır pıtır bir model oldu. Kalın şişle de böyle bakın şöyle daha diş diş oluyor. O yüzden kalın ipleri kalın şişle örerseniz bu modeli çok güzel duracaktır. Şimdi beremizi de arkadaşlar, beremizi de tamamlayalım beraber isterseniz. Şimdi şöyle bir ölçeyim şurayı. 20 santim. Hemen kesme işlemlerine başlayalım. Örneğin şu anda düz yönündeyiz ve kesmeye başlayalım. Kesme için burada modeli yapıyorum. Bir düz yapıyorum. Modeli yapıyorum. Bir düz modeli yapıyorum.
Örgünün tersinde de keseceğiz ya arkadaşlar, çift çift alacağım. Şimdi örgünün bu düz yönünde modeli bir yaparak başa kadar gidiyorum. Örgünün tersine geldik. Şimdi burada eksiltmelere başlayalım. 2 ilmeği bir alarak başa kadar bütün ilmekleri azaltıyoruz. 2 ilmeği bir alıyorum. 2 ilmeği bir, 2 ilmeği bir, 2 ilmeği bir ama ters örgü örerek bakın ters örgü yönünde. Örgünün düzünde düz görünecek. Başa kadar bu şekilde eksiltiyorum. Başa geldik. Şimdi bu sırayı başa kadar düz örgü olarak örüyorum. Birden keserseniz güzel olmaz. O nedenle birkaç sırada kesildiğinde bu tür toplayarak kesilen bereler daha güzel oluyor. Şimdi başa kadar düz öreceğim. Örgünün tersini de örüp geleceğiz. Başa gidip geri gelelim. Örgünün düzünü ve tersini ördük. İki sıra örmüş olduk. Şimdi burada tekrar kesme işlemine başlıyorum. 2 ilmeği bir alarak, 2 ilmeği bir alarak yine buradaki ilmek sayısını yarıya düşürüyorum. Başa kadar 2 2 kestik. Şimdi örgünün tersini ters olarak örüyorum. Şimdi şöyle biraz pay bırakıyorum. İpimi kesiyorum ve topluyorum. İğnenizi ipinizi takın. Sonra içinden ilmekleri geçirin. Şöyle. Bütün ilmekleri kesip dikebilirsiniz de ama ben böyle daha güzel toplandığı için bu şekilde yapıyorum. İp geçiriyorum.
Ve dikiyorum. Şimdi şurayı şöyle iyice, buraya kendi ipinden pompon yapabileceğiniz gibi hazır pomponlar da şık duruyor. Daha önce buna hazır pompon dikmiştim ben. Güzel duruyor hazır pomponlar. Şöyle iyice kapatın ve buraya bir dediğim gibi hazır pompon dikerek de bitirebilirsiniz. Şöyle içinden bir kez daha geçiyorum. Daha sağlam oluyor. Ve aşağı doğru dikerek beremizi bitirelim. Evet, şöyle bereyi diktim arkadaşlar. Herkes olabilecek güzel bir bere oldu. Bu 12-13 yaşındaki çocuklara da olur, yetişkinlere de olur. Çünkü triko esnemeye müsaittir. Şöyle bir de pompon diktiğinizde tamamdır. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takip edip yorum yazmayı unutmayın. Anne İşleri Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Orayı da takip alırsanız sizlerden gelecek yorumlara kolaylıkla cevap verebilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.